Sensizlik başıma vurdu sensizlik, gidişinle yüreğim durdu gidişinle. Sensizlik başıma vurdu sensizlik, gidişinle yüreğim durdu gidişinle. Herkes bana seni sordu, herkes bana seni sordu. Gitmesen kalsan ne olurdu, gitmesen kalsan ne olurdu. Gel aman dön aman gel, dön aman gel aman gel, gel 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 gel. Dizlerime indi sızı dizlerim, sensiz alamam soluğu sensiz. Hayalin karşımda ku, hayalin karşımda ku, ara sıra bazı bazı kapım çalsan ne olurdu? Gel aman dön aman gel, dön aman gel aman gel, gel aman gül aman gel, gel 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 gel. Sensizlik başıma vurdu. Söz müzik Ferhat Demirbaş.